Geçecek. Hepsi geçecek.
Her şey geçecek bir tanem. Acılarını tek tek silip alacağım Fatmagül.
Annem nasıl tarardı senin saçlarını? Gül kokulu kızım diye severdi seni. Gül kokulu Fatmagül. Ama şimdi ağlama sen. İyileşeceksin çünkü. Hepsi geçecek. Tamam. Ağlama. Uyu şimdi. Hepsi geçecek. Fatmagül. Mustafa geldi. Gel böyle gel. Ağlama Fatmagül. Hep ağlıyor. Hiç susmadı, hep ağlıyor. Ona çok büyük kötülük ettiler Mustafa. Hepimize çok büyük kötülük ettiler. Hepimize çok kötülük ettiler.
Kim yaptı? Kim yaptı dedim. Kim yaptı konuşsana.
Konuşamıyor Mustafa.
Kim yaptı? Kim yaptı dedim? Kim yaptı? Kim yaptı? Kim? Kim?
Bırak, bırak.
Kim? Konuşsana Allah'ın cezası!
Ne oluyor?
Allah kahretsin! Allah kahretsin seni!
Oğlum. Buradan biri olamaz. Turist falandır. Yakalanacak muhakkak.
Öldüreceğim. Yemin ediyorum öldüreceğim.
Bana bak, kendine gel. Kimi öldürüyorsun be? Abuk sabuk konuşma. Jandarma yakalayacak, cezasını verecek.
Yakalandı diyorlar zaten.
Nerede?
Karakolda saklıyorlarmış.
Bak şimdi ya.
Bana bak. Eğer bir şey yapacak olursan beni öldürürsün, anladın mı?
Karakola gidiyor. Emin abi yürü.
Başını gene belaya sokacak.
Şimdi uyur.
Ağlamasın da uyusun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.